Hepinize selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Ee, bir süredir evet YouTube'da değilim, aktif değilim. Sizleri de soramadım pek çok. Ee, ben iyiyim. Bu aralar zaten video çekemediğimden üzgünüm. Biliyorsunuz okul gerçekten benim için çok yoğun gelmeye başladı. Sınav haftaları, of ödevler falan filan ama artık tatilde olduğumuz için rahatım açıkçası. Ee, bugün sizlerle beraber Adopt Me'de rich olmanın en gerçekçi yolunu sizlere göstereceğim. Gerçekten e, güzel bir tüyolar öğrendim ve sizlere bunu açıklayacağım. O yüzden videoyu sonuna kadar izlerseniz sizin için daha iyi olacaktır. Ee, bu arada videoya başlamadan önce kanalıma abone olarak videoya like atarak bana da destek olabilirsiniz. Şimdi e, lafı uzatmadan başlayalım. Adopt Me'de zengin olmanın pek çok yolları var aslında. Ama e, insanlar bir müddet sonra, bir süre sonra bu e, yöntemlerden sıkılıyor ve hani yeni bir şeyler aramaya başlıyor. Ama bunu asla yapmayın. Neden? Çünkü Adopt Me arkadaşlar sabır isteyen bir oyun. Hani atıyorum mesela bir gün nedeniniz para biriktireceğim. Oturdunuz biriktirdiniz. Yarın geliyorsunuz o parayı direkt harcıyorsunuz. Öyle bir şey yapmayın lütfen. Gerçekten o olmaz. Ben de sizin, ben de öyle bir kişilerdendim. Sonra yavaş yavaş artık kendime geldim ve e, biliyorsunuz ki Adopt Me'de yani biraz daha güzel petlerim var. Görüyorsunuz. Şimdi ben de size yardım edeceğim. Ve sizi de benim gibi rich yapmaya çalışacağım. Çalışacağım değil, yapacağım. Bu arada e, videoyu bir süreliğine böleceğim. Çünkü e, şöyle bir şey var. Unicorn çekilişi yapacağım. Bu şekilde. E, Ride Unicorn. Şöyle göstereyim. E, bu Ride Unicorn'da kazanmak istiyorsanız aşağıya yorum yazmanız gerekiyor. E, bu arada da videolarımı kim daha çok paylaşırsa arkadaşlarına ve kanalım e, videolarıma like atıp kanalıma abone olursa çekilişi kazanmış olacak. O yüzden e, lütfen yaptığınız şeylere dikkat edin. E, siz de bu unicorn'un sahibi olabilirsiniz. O zaman şimdi hemen videoya devam edelim. Evet, başlıyorum. O zaman ben ilk olarak şöyle bir arabamı alayım.
Ve başlayayım. Arkadaşlar ilk olarak e, Roblox Adopt Me'de zengin olmanın ilk yolları para biriktirmektir. Para biriktirmenin, para biriktirmenin pek çok farklı yolları var aslında. E, para biriktirmenin yollarından bir tanesi arkadaşlarınızla beraber limonata satmanız. Limonata standları vardır burada biliyorsunuz. Şunlar mesela. Hmm, şunlar veya bunun limonlu hali var. Bunlar e, oraya bir bütçe, bütçe koyuyorsunuz. Oraya para koyuyorsunuz ve insanlar sizden aldıkça para biriktirmeye başlıyorsunuz. Veya ikinci olarak pet görevlerinizi yaparak e, para biriktirebilirsiniz. Bunlar e, Adopt Me'nin en hafif yollarından bir tanesi. İkinci olarak herkes scam tercih ediyor ama sakın scam yapmayın çünkü Adopt Me gerçekten gelişti ve e, her scam yaptıkça hemen yakalanıp hesabınız banlanabilir. Yani kendi iyiliğiniz için bunu yapmamaya çalışın. Ee, diğer bir yolunu söyleyeyim arkadaşlar. Benim bir tane e, yeni challenge çekeceğim. Bu videoya bir yüksek miktarda like gelirse o videoyu çekeceğim. Ee, sıfırdan başlayacağım zengin olmaya kadar. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Trade yapın bakın. Ee, oturun Adopt Me'nin listelerini açın. Orada zaten petlerinizin değerlerinin ne kadar hangi pete değer, değdiğini falan söylüyor zaten. O yüzden onun sayesinde trade yapıp kar kazanabilirsiniz. Ee, atıyorum mesela çok kişi Fly Potion veya e, Ride Potion istiyor. Bununla ilgili nasıl kolay bir şekilde kazanacağınızın videosu var. Burada herhangi bir yerde bir ekranı koyacağım. O videoyu da izleyip e, daha da gelişebilirsiniz. Tabii o daha detaylı ama ben şimdi söyleyeyim. Arkadaşlar Fly Potion'u kazanmak o kadar da kolay değil aslında. Ee, ama trade yapmanız lazım. Şimdi diyeceksiniz ki bizim zaten hiç güzel petimiz yok. Biz nasıl e, şu kadar daha güzel böyle petlere sahip olabiliriz? Birinci olarak Adopt Me'nin yumurtaları var zaten. Legendary'ler veya herhangi bir şeyler. Ve Adopt Me'ye yeni güncellemeler gelince mesela atıyorum e, kar güncellemesi gelmişti hatırlıyorsanız. Orada da bir kutular vardı. O kutulardan çıkarıp da e, Legendary Pet çıkarıyorsunuz. Mesela ben ne yalan söyleyeyim o peti çıkardım. Trade yaptım. E, bana da Fly, e, F R e, Parrot verdiler. Onun karşılığında o kadar değerliydi. Yani arkadaşlar siz Adopt Me etkinliklerine çok iyi bir şekilde katılın ve oradaki petleri almaya çalışın. O petleri almaya çalışınca neon yapabilirsiniz. Neon yapma videomu da ekrana koyacağım onu da.
Dan e, bakabilirsiniz. Neon yapınca insanlar neon pet'i görüp e, gerçekten çok hoşlarına gidiyor. Yani neon petleri trade yaparak e, Fly Potion veya Ride Potion alabilirsiniz. Birinci e, elimizde şu an Fly Potion, Ride Potion oldu arkadaşlar. İkinci olarak arkadaşlar şey yumurtalar var. Yumurtalar yumurtaları da e, para biriktirerek açabilirsiniz. yedi yüz elli box'lık yumurtalar var biliyorsunuz ki onlardan açmaya çalışın. Çünkü onlar onlardan çıkan e, şeyler daha popülerler ve daha güzeller. O yüzden e, o yumurtaları açmaya çalışın. Oradan Legendary çıkınca da bir dört tane Legendary toplayıp onları neon yapıp trade edin. Sonra da sizin karşınıza gerçekten güzel teklifler gelecektir. Ee, böyle böyle. Sonra e, başka bir yönteminiz var. Tabii eğer Robux'unuz varsa e, pet'i satın alabilirsiniz. Mesela bazen geliyorlar. E, mesela diyor ki benim bu petimi üç yüz elli Robux'a satarım. Veya Robux'a. E, eğer kabul ederseniz siz üç yüz elli e, Robux'unuzu verip o size peti verecektir. E, aslında bu yöntem gayet güzel bir yöntem. Böyle kaynaşmayı sağlıyor ama Adopt Me artık e, herkes scamlemeye başladı. Scam yapmaya başladı. O yüzden bu yöntem pek tercih edilmiyor. Eğer güvendiğiniz herhangi biri varsa onunla da bunu yapabilirsiniz. E, Adopt Me'de zengin olmanın yolları bunlar zaten. Başka yeni bir tane daha yöntemlerim var ama bu videoya yetmez. O yüzden part ikinci videoya yakında yayınlarım. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve videoma like atarak bana destek olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.